Genç adam babasına her gün benim de senin gibi dostlarım var derdi. Baba itiraz eder, olmaz öyle şey. Dost dostun hakikisi belki bir belki iki tanedir, fazlasını bulamazsın diye cevap verir. Bu konuşma ve tartışma uzayınca gerçek dostun kim olduğunu anlamak için bir sınav yapmaya karar verirler. Bir akşam bir koyun kesip çuvala koyarlar. Baba oğluna hadi bu çuvalı al bir dostuna götür dedi. Delikanlı çuvalı sırtlayarak sanki içinde öldürülmüş bir adam varmış gibi en iyi bildiği dostuna gitti. O dost kan damlayan çuvalı görür görmez kapıyı hızla delikanlının suratına kapadı. Arkadaşını içeri almadı. Dost bildiği herkesi tek tek dolaşan delikanlı hepsinden aynı karşılığı gördü. Kapılar hep yüzüne kapandı. Çaresiz geri dönerek haklıymışsın baba dedi. Dost yokmuş bu dünyada, ne sana ne de bana. Hayır evlat dedi baba. Benim bir dostum var. Hadi çuvalı al da bir kere de ona git. Genç adam çuvalı tekrar sırtlayıp alnından ter, çuvaldan kanlar damlar vaziyette babasının dostuna gitti. O dost delikanlıyı hemen içeri aldı. Arka bahçeye geçerek bir çukur kazdı. Çuvalı birlikte gömdüler. Çukuru kapatarak üstüne de cesedin kokusu belli olmasın diye sarımsak diktiler. Genç adam babasına gelerek baba işte dost buymuş deyince babası daha erken, o belli olmaz daha. Sen yarın ona git bir kavga çıkart ve iki tokat at. İşte o zaman anlarsın dostun hakikisini dedi. Delikanlı aynen babasının dediği gibi yaptı. Babasının dostuna istemeden iki tokat attı. Tokadı yiyen dost şunu söyledi delikanlıya. Git de söyle babana, biz öyle iki tokada sarımsak tarlasını satmayız. Satmayan dostlarımızın olması dileğiyle. Dostça kalın.